Pathfinder 2, selefine göre sınıfların kimliklerini çok daha net bir şekilde ortaya koyuyor. Özellikle dövüş sınıflarında ikonik bir yetenek ve bu yeteneğe yardımcı olan sınıf fitleri sayesinde hem diğer sınıflarla hem de aynı sınıfa sahip başka karakterlerle bir ayrışma sağlayabiliyor. Bu tasarım her dövüş sınıfında tekrar ettiği için oyuncu rahatça sınıfın temel oynayışını ve rolünü anlayabiliyor. Mesela Barbar, öfkelendiğinde hasara daha açık hale geliyor vurduğu hasar artıyor ve pek çok sınıf fiti öfkeliyken çeşitli yeni seçenekler sağlıyor. Bu sırada üzerine çektiği dikkatin cezasını kaldırabilmesi için de çok geniş bir hit point havuzu var. Champion ise en azından enin yanında olanları yanıkındaki dostlarını doğrudan koruyan bir reaksiyona sahip. Ayrıca dokunma mesafesindeki birini iyileştirebiliyor. Bu da dostlarına yakın durup onları koruyan bir oynanışa işaret ediyor. İlk bakışta rolü bu kadar net olamamış bir sınıf var Hayır bu alkemisi değil. O başka ve daha uzun bir videonun konusu olacak. Bir adım geriye atıp uzaktan baktığımızda dövüş sınıflarının hepsinde hasar arttırmanın bir yolu olduğunu görüyoruz. Fighter expert beceriyle kullanıyor silahlarını. Rock sinik atak ile cam yakıyor. Ranger ise Hunt Prey ile çeşitli avantajlar sağlayabiliyor. Tabii ki Monk da bundan geri kalmıyor. Flurry of Blows değil mi? Tek aksiyonunda iki defa vuruş. Evet, Flurry of Blows muhteşem bir yetenek. Pathfinder 2'de aksiyon avantajı yaratabilmek çok önemli. Ancak bu görmeyi beklediğimiz hasar arttırıcı değil. Çünkü MAP, kulağa yeni bir sınav gibi gelen MAP, Pathfinder 2 dövüş matematiğinin mihenk taşlarından biri. MAP yüzünden aynı turda 2'den fazla saldırı yapmak çok da mantıklı değil. Çünkü ikinci saldırı eksi 5, üçüncü ve daha sonraki saldırılar ise eksi 10 penaltı oluyorlar. Agile gibi MHP düşüren silah nitelikleri de var ama bunların bu hesabı etkisi çok az. İşte Monk'un sorunu da bu. Flurry of Blows hasar arttıran bir yetenek değil. Peki Monk ne yapar? Aslında sınıfın temel yeteneklerine baktığımızda ortada bariz bir oyun tarzı var. Monk bütün seyirlerine expert beceriyle başlıyor, zırh giymediği sürece kendini expert beceriyle savunabiliyor. Ki bu zırhıyla meşhur champion'dan bile daha iyi başlayan bir beceri seviyesi. Ama zırh giyemediği için geriye düşebiliyor. Çok sorun değil, gerekirse dexterit arttırarak çözülebilen bir sorun bu. Silahsız dövüşmesinin faydaları bazen unutulabiliyor. Dövüşürken ellerinin boş olması, tırmanmak, tutmak, açmak, bozmak gibi harita ile etkileşim gerektiren durumlarda bir adım öne çıkarıyor Monko. Bunların üstüne artan yürüme hızını da eklersek aslında çok hızlı hareket edip Düşmanların üzerine Flurry yapıp tekrar geri çekilebilen Çevik, kendine yeten bir kaç dövüşçüsü görebiliriz. Ne yazık ki, Muazzam Koordinat olmayan bir partide bunu uygulayabilmek çok zor. Sizin kadar Çevik olamayan parti üyeleri daha geleneksel bir cenk icra ederlerken, hasarı göreceğiz olan ve rakibin hantallığına güvenen vurkaç taktiği uygularsanız, sizin yemediğiniz hasarı dostlarınız yiyecek ve daha az hasar vurmanızda kalacaksınız. Sadece savunmaya odaklanıp rakipleri bu şekilde oyalamak da makul bir yöntem. Ama bunun için olmazsa olmaz olan dost koruma yeteneği Monk'ta yok. Champion doğrudan reaksiyonuyla hasar azaltabiliyor, Fighter ise yanından geçip giden düşmana can yakan bir saldırı yapabiliyor. İsterseniz 4. seviyede Stand Still gibi bir seçenek var ama tek saldırı hasarı görece az kalan bir sınıf için çok da verimli bir seçenek değil bu. Bu noktada yardımımıza manevralar koşuyor. Flurry of Blows'un en yetersiz kaldığı durumda, yani sayıca az ve güçlü düşmanlarla yapılan dövüşlerde manevraların gücü yüksek. Özellikle hali hazırda yüksek hasar verebilen başka bir dövüşçü varsa manevra kullanmak etkili bir strateji olabilir. Evet, diğer sınıflar da bunu yapabiliyor ama Monk zaten eli boş dövüştüğü için bunu yaparken daha fazla opsiyonu var. Manevraların dezavantajı ise saldırı sayılmaları ve hasar vurmamaları tek başına yakın dövüşü kotarmaya çalışan bir monk için en iyi seçenek değiller. Bu noktada Whirling Throw ve Flurry of Maneuvers gibi feetler manevraları birleştirerek ya da manevralara hasar ekleyerek bu dezavantajın etkisini biraz da olsa azaltabiliyorlar. Evet, Monk featlerine henüz bakmadık. Pathfinder 2'de her sınıf fitlerle farklı dövüş stilleri seçme fırsatına sahip. Ama Monk en çok çeşidi sunulan sınıflardan biri. Üstelik kendi kimliğini oluşturmak için de fitlere ihtiyaç duyuyor. Diğer sınıflarda genelde her seviyede desteklenen dövüş tarzları için birer fit varken Monk daha az çakışan bir listeden seçmece toplayabiliyor ve bu fitlere baktığımızda yaklaşık 4 genel gruba ayrıldıklarını görebiliriz. Ki fitleri alan hasarı, hızlı hareket etme, ışınlanma gibi hareketleri limitli sayıda yapabilmenizi sağlıyorlar dövüş stili fitleri hem silahlı hem de silahsız dövüş seçenekleri ve en önemlisi her biri bir dövüş tarzı sunan stance fitlerini içeriyor. Hareket fitleri daha uzun zıplamak, duvarda yürümek gibi seçenekleri içeriyor. Manevra fitleri ise başka hareketlerle birleştirilerek yapılan manevraları içeriyorlar. Özellikle iki manevrayı tek hareketle yapma gibi aksiyon verimini arttıran seçenekler burada. Tabii ki aynı anda birkaç gruba uyan ya da hiçbirine uymayan fitler de var. Bu gruplardan yaklaşık iki tanesini aynı anda baş koyabiliyorsunuz ve aslında bu videonun cevabı da buna göre belirleniyor. Aklıma gelen kombinasyonlar şöyle. Yüksek kas gücü ve düşük çevikliğe savunma şansı veren Mountain Stance ve Manevra fitlerini birleştirerek düşmanlarını kas gücüyle dostlarından uzak tutan ve oldukça dayanıklı bir monk yapabiliyoruz. Ne yazık ki saldırımızın grapple ya da show niteliği yok. Dolayısıyla olabilecek en iyi manevra bonusuna sahip değiliz tam tersi şekilde Tiger Stance 10 feat'lik step alma imkanı veriyor. Vurkaç tarzında dövüşmek için birebir bu opsiyon bu. Key Rush ve Holmes of Body gibi key fitleriyle de birleştirince tek başına rakibini arka hattına dalıp oradan daha çıkabilen bir monk yaratmak mümkün. Dragon Stance mevcut seçenekler arasında Pathfinder bir monk'un yaratmaya en çok yaklaşan seçenek. Güçlü bir saldırı sunuyor. Etrafınızdakileri korkutup korkan birine ek hasar vurmanızı da sağlıyor. Hareket fitleriyle de birleşince yakın dövüşte hatır sayılan ve biraz kırılgan da olsa en zor durumlarda bile dövüşebilen bir mork ortaya çıkabiliyor. Tabii ki bu üçü dışında başka kombinasyonlar da var. Tamamen manevra odaklı gitmek için Gorilla Stance, Grapple nitelikli bir saldırı sunuyor. Benzer bir şekilde Reflective Ripple Stance, hem Trip nitelikli saldırı hem de ileride etraftaki herkesi yere düşürme ve saldıran kişiyi reaksiyon olarak yere düşürme gibi güçler vaat ediyor. Bu işin zevki de zaten bunları bulmakta. Monk Pathfinder 2'deki en çok farklı oynanış biçimi sunan sınıf olabilir. Feetlerinin, temasının diğer sınıflar kadar katı olmaması hem muhteşem bir çeşitlilik sağlıyor hem de yanlış seçim yapmayı çok daha büyük bir sorun haline getiriyor. Bunun üstüne her ne kadar size bugün Monk Feet kombinasyonlarının gücünü anlatmış olsam da Monk'un hala kolayca kullanabileceği bir hasar kaynağı yok. Manevra seçeneklerini makul kılan tek şey rakibinizi yerden yere vururken dostlarınızın bundan faydalanabileceği varsayımı. Bu noktada Monk'u takımın ihtiyaçlarına göre konumlandırmak çok önemli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İş bir video koleksiyoncularımız Onat Çitil, Alchemist Rock, En Kahraman ve sponsorlarımız Dream Realm Storytellers ve Değirmi Masaüstü Oyun Kulübü sayesinde yapıldı. Biliyorum bu videonun fikrinin ortaya çıkışı üzerinden çok zaman geçti. Ee, umut ediyorum ki bir sonraki bu kadar uzun sürmeyecek. Ama bu videoda eksik veya fazla gördüğünüz şeyler olursa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Esen kalın.